Her gün bir tane al. Sakın dozu aşma. Dudaklarına dokunduğum an anladım. Artık sadece senin nefesinde var olabilirim.
Avucumun içinde titreyen kalbini hissediyorum serçem. Ben de kalbimi söküp avucuna verdim. Duyuyor musun? Sen, yüzüne sürgün olduğum kadın. Bir tek sen varsın bana. Yalnız aşkı vardır aşık olanın. Ve kaybetmek aşkı değil, dünyaları kaybetmektir. Ölüm. Bir tek ölüm bitirebilir aşkımızı. Ama unutma, biz birlikte öleceğiz.